İstanbul Küçükçekmece'de eski polis memuru Cemil Koç tarafından katledilen ve cansız bedeni bir valiz içinde ormana terk edilen Ayşe Tokyaz cinayeti davasında ikinci gün geride kaldı. Küçükçekmece 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmanın ikinci oturumu, taraflar arasındaki sert diyaloglarla başladı. Duruşma salonuna girildiği sırada maktulün ikiz kardeşi Esra Tokyaz'ın, sanık Cemil Koç'a hitaben, "Benden çekeceğin var, bugün bittin sen" sözlerine, katil zanlısı Koç'un "Ben hepinize yeterim" şeklinde karşılık vermesi tansiyonu yükseltti. Duruşmada dinlenen tutuklu sanıkların savunmaları, cinayet sonrası cesedi yok etmek için nasıl bir organizasyon kurulduğunu gözler önüne serdi. Sanıklardan Necmettin E., Cemil Koç'un kendisine içinde ne olduğunu söylemeden bir çanta verdiğini iddia ederek, kişi başı 100 bin Türk lirası teklif edildi. "Ben teklifi alan kişiyim" dedi. Diğer sanıklar Barış Can A. ve Erhan G. ise Ayşe'nin cansız bedeninin bulunduğu valizi ormanlık alana bıraktıklarını, parayı alabilmek için valizin fotoğrafını çekip Cemil Koç'a gönderdiklerini ve ardından bu kayıtları sildiklerini itiraf ettiler. Araçtan koku gelmesi üzerine paniklediklerini belirten sanıklar, olayın vehametini daha sonra anladıklarını öne sürerek suçlamaları reddetti. Duruşmanın en duygu dolu anları, Ayşe Tokyaz'ın ağabeyinin beyanları sırasında yaşandı. Sanıkların kaba tavırlarına ve pişmanlık duymamalarına tepki gösteren acılı ağabey, mahkeme heyetine ve sanık avukatlarına seslenerek şunları söyledi. "Ben kardeşimin bedenini gördüm, tanıyamadım. Gül gibi kokan bir kardeşim vardı. Hepsi para için bir araya gelmiş. Karşımdaki avukatlar ellerini vicdanına koysun. Sizin kız kardeşiniz, yeğeniniz yok mu? Amacınız sadece para kazanmak mı? Para için bir insanın canına nasıl kıydınız?" Ağabey, kardeşinin ölümünün ardından tüm ailenin yıkıldığını, ikiz kardeş Esra'nın artık bir hayatı kalmadığını belirterek, tüm sanıkların en ağır cezayı almasını talep etti. Mahkeme heyeti, avukat beyanlarının alınması ve ara kararın açıklanması üzere duruşmayı yarın saat 10'a erteledi.